Züleyha, seni nasıl sevdiğimi bir bilsen. Nasıl vurulduğumu, ilk gördüğümde ne hissettiğimi. Evvelini bilmiyordum ki. Gönlüme nasıl söz geçireceğim? Keşke sen de benim gibi sevseydin. Keşke. Sana hiçbir zaman acı çektirmek istemedim. Senden daha çok yandı canım. Sen canımsın benim. Senin için her şeyi yaparım. Her şeyi. Sen benim yarimsin. Başkasına yar etmem. Ben de yaşamam bu dünyada.
Saçın yüzüne değse telini kıskanırım. Birine söz söylesen dilini kıskanırım. Saçın yüzüne değse telini kıskanırım. Birine söz söylesen dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden.
Adnan Yaman.
Gülünü kıskanırım, Seni saran kemerden belini kıskanırım. Sakın takma göğsüne, gülünü kıskanırım. Seni saran kemerden belini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden.